Havalimanlarımız dünya devletlerini geride bıraktı.
Tokat'ta yapımına 2018 yılında başlanan yeni havalimanı tamamlandı. Hizmet vermeye başlayacak olan projenin açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Tokat Havalimanı'nda açıklamalarda bulundu. Havacılık sektörünün gelişiminden bahseden Bakan Karaismailoğlu, pandemi sürecinin de başarılı bir şekilde yürütüldüğünü söyledi.
Türkiye hava sahasını uluslararası havayolu ağlarıyla ördük. Dünyada ulaşamayacağımız yer kalmayacak dedik ve çok şükür bu hedefimizi de büyük oranda gerçekleştirdik. Anlaşmalar ve müzakereler neticesinde 2003 yılında 60 olan dış hat uçuş nokta sayımızı 277 yeni noktayla ilave ettik. Tüm dünyayı etkileyen Covid-19 salgın krizine rağmen havacılık sektöründe uyguladığımız kurallar bütünüyle tüm dünyaya örnek oldu. Güvenli uçuş sertifikası, havalimanları girişteki kontroller, sosyal mesafe kuralları havacılık sektörümüzün ayakta kalmasını sağladı. Aldığımız önlemler sayesinde pandemi süreci başarılı bir şekilde yönetildi. Avrupa havalimanları yolcu sayısı ve uçak trafiği sıralamasında İstanbul Havalimanı ve Türk Hava Yolları birinciliği kimseye bırakmadı.
Karaismailoğlu Tokat Havalimanı'na ilişkin bilgiler verdi.
Havalimanımızın yatırım maliyeti 1 milyar 200 milyon lira. Yıllık 2 milyon yolcu kapasitesi ve 16.200 metrekare büyüklüğünde estetik mimarisiyle modern bir terminal binası inşa ettik. Havalimanımızda 633 araç kapasiteli otopark inşa ettik. Pist uzunluğu ise 2700 çarpı 45 metre. Özetle Tokat'a dört başı mamur, hiçbir eksiği olmayan modern bir havalimanı inşa ettik. Hayırlı uğurlu olsun.
Bakanlık olarak kente birçok yatırım yapıldığına dikkat çeken Karaismailoğlu, bu projeler sayesinde şehrin ticari hayatının daha da gelişeceğini belirtti.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak çalışmalarımız sadece yeni havalimanımız ile sınırlı değil. Havalimanımıza gelirken hepiniz muhakkak fark etmişsinizdir. Yeni havalimanımızın bağlantı yollarındaki yapım çalışmaları da tamamlandı. Tokat Havalimanı kavşağı ve bağlantı yolumuzu, ayrıca diğer karayolu yatırımlarımızın da yarın açılışlarını yapıyoruz. Hayata geçirdiğimiz her proje Tokat'ın üretim faaliyetlerini güçlendirecek, tedarik zincirinin etkinliğinin artmasıyla şehrin ticari hayatı daha da gelişecektir. Tokat Havalimanımız da Tokat'ı dünyaya, dünyayı Tokat'a bağlayacak muazzam bir proje olarak tarihteki yerini alacak.